Hepinize merhaba. Bugün CHP'deki değişimi konuşacağız. Kurultayı konuşamamıştık. Araya giren gündem konuları nedeniyle bugün o konuyu masaya yatıralım istiyoruz. Tabii dış politika ağırlıklı yayınlar yaptığımız için biz de bu değişimin dış politikada, CHP'nin dış politikasında bir değişim yapıp yapmayacağı üzerinden kuşkusuz ele alacağız. İşe şuradan başlayalım. Nedir durum? Tabii CHP yönetimi değişmiş oldu. Doğru, böyle bir değişim var ama nasıl bir değişim sorusunun hakikaten henüz yanıtı net değil. Bunu önümüzdeki süreçte daha iyi göreceğiz. Çünkü değişimin altını dolduracak bir değişim olmadı. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Yani 13 yıllık grup başkanıydı Kemal Kılıçdaroğlu, aynı zamanda parlamento grup başkanı olarak CHP'nin ve onun 8 yıldır da grup başkan vekiliydi Özgür Özel. Yani bir nevi arkasında parlamento grup başkanı olarak ikinci adam statüsündeydi. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun 8 yıldır grup başkan vekili olan birinin CHP'nin başına geçmiş olması ne derece değişim? Elbette soru işaretli. Bu soru işaretini pekiştiren bir diğer unsur, Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadar bildiğimiz kamuoyundaki yardımcılarının, as takımında yer alanlarının şimdi Özgür Özel'in yanında oldukları. Dolayısıyla bunu ne kadar değişim diye ifade edebiliriz? Önümüzdeki süreçte daha net söyleyebileceğiz. Şimdi tabii yeni CHP, aslında Kılıçdaroğlu'nun CHP'si bir nevi yeni CHP'ydi, öyle adlandırmışlardı. Şimdi o yeni CHP dedikleri Kılıçdaroğlu CHP'sinin eski kadroları değişim diyerek iş başına gelmiş oldular. Olan özetle bu. Yeni CHP Kılıçdaroğlu'nun ideolojisini, programını, siyasetlerini, her şeyini eğip büktüğü bir CHP'ydi aslında ve AKP nasıl ki yeni Türkiye inşa ederken, işte eski Türkiye'yi yıkıp yeni Türkiye inşa ederken ana muhalefet lideri olarak Kılıçdaroğlu da eski CHP'yi değiştirip yeni CHP inşa ediyordu geride kalan 13 yıl içerisinde. Biz de bu durumdan dolayı hatırlarsanız daha önceki değişim tartışmalarıyla ilgili yayınlarımızda ihtiyacın değişim olmadığını ya da işte ihtiyacın Kılıçdaroğlu tarafının söylediği gibi yenilenme olmadığını, aslında yeni CHP dedikleri o eğip büktükleri ideolojisini eğip büktükleri CHP'yi yeniden eski CHP'ye çevirecek bir devrime ihtiyacı vardı Atatürk'ün partisinin. Her neyse, Özel'in tabii <clears throat> kurultay konuşmasında, Özgür Özel'in yaptığı konuşmada olumlu yanlar var elbette. İşte örgütleri bir kere öne çıkaracağını söyledi. Çünkü son dönemde Bu konuda da AKP'ye benzemişti CHP. Belediyeler ağırlıklı, belediye merkezleri gibi yürüyen işleyişler vardı. CHP'de de böyle oldu. CHP'yi de belediyeler öne çıktı. Belediye başkanları il başkanlarının üstüne çıkmış oldu. Şimdi yeniden Özgür Özel'in örgütleri öne çıkaracağını ifade etmesi kuşkusuz önemli. Bir diğer önemli konu kuşkusuz danışmanlar katını tasfiye edeceğini söylemiş olması ki bu çok çok önemli. Burada da AKP'ye benzemişti CHP. Kılıçdaroğlu genel başkan yardımcılarıyla, parti meclisiyle, MYK'yla değil, neredeyse işte 12. kat denilen o kattaki danışmanlarıyla partiyi yönetmeye başlamıştı. Bu katın da tasfiye edileceğini söylemiş oldu Özgür Özel. Bu da önemli. Tabii bir diğer önemli konu laiklik. Biliyorsunuz Kılıçdaroğlu ki benim Kılıçdaroğlu ile ilgili ilk sert eleştirim oydu. Mayıs 2010'da genel başkan olmuştu. Ben 2 ay içerisinde Kılıçdaroğlu'nun laiklik meselesindeki tutumunu eleştiren yazı dizilerine başlamıştım. Şimdi bu bakımdan Özgür Özel'in ifadesi de şu, dedi ki laikliği savunmaktan mahcubiyet duymayan bir çizgide siyaset yapacağım. Şimdi bunu söylemesi elbette çok önemli. Ve özetle tabii partiyi genel olarak sola açacağının da işaretlerini verdi Özgür Özel. Bu da oldukça olumlu elbette. Tabii dediğim gibi ben bugün esas itibariyle dış politika bağlamında bu değişimi CHP'ye ne oranda yansır yansımaz bunu tartışmaya çalışacağım. Şimdi Özgür Özel'in kurultaydaki konuşmasının bizi ilgilendiren, dış politikayı ilgilendiren boyutu neydi derseniz bu daha çok Türkiye batıdan koparıldı mı koparılmadı mı tartışması şeklinde Kılıçdaroğlu'nun özellikle seçim sürecinde yürüttüğü tartışmanın devamıydı. Kılıçdaroğlu döneminin kuşkusuz bu Atlantikçiliğinin sürdürüleceğinin ne yazık ki işareti oldu. İlk izlenim böyle. Umarım bu değişir. Fakat hatırlayın, yani biz Mayıs seçimi boyunca da eleştirmiştik. Çünkü Kılıçdaroğlu ve onun as takımı sürekli, yani seçim dönemi boyunca AKP'yi Türkiye'yi batıdan koparmakla suçlayan bir politik çizgi izlemişti. İşte Rusya'yı seçimlere müdahale etmekle biliyorsunuz suçladı. Bunlar hep vahim hatalardı, yanlışlardı. Hatta biliyorsunuz işte Rusya'ya Türkiye'nin NATO üyesi olduğunu hatırlatacağız şeklinde böyle açıklamalar yapmışlardı. Bütün bunların yanlışlığı üzerinde daha önce yayınlar yaptık. Şimdi onları hatırlatmak açısından söylemiyorum ama aynı çizginin devamının işareti olarak Özgür Özel'in kurultaydaki konuşmasında da ifadeler vardı. Yani Özel de Kılıçdaroğlu gibi AKP'yi Türkiye'yi batıdan koparmakla suçladı, açık açık suçladı.
Hatta Özgür Özel Kılıçdaroğlu'nu da bu bağlamda suçladı. Yani dedi ki CHP iktidar olamadığı için AKP Türkiye'nin rotasını kırdı, batıdan doğuya çevirdi diye. Şimdi tabii AKP'nin rotayı batıdan aslında çevirdiği falan yok. Batıdan doğuya çevirdiği yok. Yani AKP'nin yaptığı nedir? İşte biz onu neo-Abdülhamitçilik diye tanımladık. Kuşkusuz artık doğuyla işbirliği yapmamak mümkün değil. Yani ekonominin merkezi bir kere Asya Pasifik. Dolayısıyla ekonominin küresel merkezi olan Asya Pasifik'le, Asya'yla, Doğu'yla zorunlu işbirliği yapan AKP iktidarı bunu Batı'yla ilişkilerinde bir pazarlık kartı olarak kullanmaya çalıştı. Yaptığı bundan ibaretti. Yoksa böyle bir eksen kayması, batıdan kopma, doğuya yönelme diye bir AKP çizgisi zaten yok. Fakat CHP'nin sürekli Türkiye'yi batıdan koparmakla iktidarı suçlamasının ona seçim kazandırmadığını da, ona ideolojik olarak bir doğru hat olmadığını da artık görmeleri gerekiyor ama ne yazık ki görülmediği anlaşılıyor Özgür Özel'in kurultayında. Şimdi burada tabii şöyle bir yanılsama var ki bu Özgür Özel'in konuşmasında da var. Yani Atatürk'ün Türkiye'ye bir batı rotası, istikameti gösterdiği üzerinde durularak doğuya böyle dudak büken bir bakış var. Şimdi bir kere Atatürk'ün öyle doğrudan batıyı Türkiye'ye adres göstermesi diye bir durum yok. Atatürk'ün gösterdiği hedef muasır medeniyet çizgisi. Yani muasır medeniyet, uygarlıklar bağlamında insanlık incelendiğinde zaten muasır medeniyetinin bir tekli bir yönü yok. Yani uygarlık çünkü inişli çıkışlı. Uygarlık bir dönem doğuda, bir dönem Akdeniz'de, bir dönem daha batıda. Dolayısıyla değişiyor. Ve Atatürk'ün söylediği de bir bilimsel, yani bilimi kendisine rota olarak belirlemiş bir lider olarak söylediği de muasır medeniyeti kendinize hedef edinin diyor. Muasır medeniyet Atatürk'ün döneminde batıydı. Şimdi değişiyor. Yarın kuzey olabilir. <laughs> Yani 100 yıl sonra Eskimolar olabilir medeniyetin merkezi. Ne yapacağız? O zaman da yani ısrarla batıya dönmeye devam mı edeceğiz? Elbette hayır. Atatürk'ün söylediği bu değil. Muasır medeniyet nereyse oraya bakın diyor. Şimdi tabii Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde ne yazık ki bu muasır medeniyeti 100 yıl önceki olduğu gibi oraya saplanarak batıda olduğunu düşünmekten kaynaklanıyor muasır medeniyetin. Her neyse, şimdi bu tartışmaların dışında gelelim doğrudan Özgür Özel'in konuşmasına. Bir kere Özgür Özel AKP'yi Şangay İşbirliği Örgütü'ne girmeyi hedef ilan etmekle suçladı ki bu da doğru değil. Yani AKP'nin aslında böyle bir hedefi yok. Bunu birincisi Amerika-NATO ilişkilerinin onarılmasında kullanıyor AKP iktidarı. İkincisi de zaman zaman işte Avrupa Birliği tam üyeliği hedefi için bir nevi şantajda kullanıyor. Kullanmaya da devam ediyor. Dolayısıyla böyle bir net Şangay İşbirliği Örgütü diye bir hedefi yok AKP'nin. AKP batıcı bir parti. Yani bunun anlaşılması gerekiyor. AKP Türkiye'ye gelmiş geçmiş en Atlantikçi parti. AKP'nin siz söylediklerine bakmayın. AKP zaman zaman iç kamuoyunun basıncını almak için de bir takım şeyler söyler ama en sonunda gider ABD'nin, NATO'nun istediğini yapar. İşte son bu İsveç NATO üyeliği konusunda olduğu gibi. Her neyse, şimdi buradan şuna gelmeye çalışıyorum. Şimdi Özgür Özel'in belki de elindeki doneler güncel değil, öyle diyeyim hani en uygun biçimde. Çünkü Özgür Özel bütün bu teorisini, yani Türkiye'nin yeri doğu değildir, batıdır, AKP bizi doğuya götürüyor, Türkiye'yi batıya yeniden döndüreceğiz özetli konuşmasında bunu bir ekonomi tablosuna dayandırarak da söyledi ve şöyle dedi, yani AKP'nin Türkiye'yi kopardığı dedi batıda milli gelir 45 bin dolar ama AKP'nin Türkiye'yi sokmak istediği doğuda milli gelir 4500 dolar, 10 kat var. Dolayısıyla işte bu bile gösterge dedi, biz oraya değil de buraya dönmeliyiz. Şimdi bakın, açık ki Özgür Özel'in bu elindeki ekonomi notları güncel değil. Bunun güncellenmesi gerekiyor. Çünkü artık dünyada öyle ifade edildiği gibi bir ekonomi yok. Dünyanın en büyük 10 ekonomisi içerisinde Atlantik ülkelerinin sayısı azalıyor. Eskiden doğru. 10 büyüğün 10'u da Atlantik ülkesiydi. Fakat şimdi artık ilk 10'da 4 büyük küresel güney ülkesi var. Ve batıdaki çeşitli şirketlerin, araştırma şirketlerinin yaptığı araştırmaların, raporların, belgelerin de göstereceği üzere önümüzdeki 10 yıl içerisinde dünyanın en büyük ilk 10 ekonomisi içerisinde ağırlık küresel güney lehine geçecek. Yani bu ciddi bir dönüşüm. Bu dönüşümü iyi görmek, bu dönüşüme göre siyaseten konumlanmak gerekiyor. Dolayısıyla eski ekonomi verileriyle değil, yeni ekonomi verileriyle hareket etmek gerekiyor. Şimdi diğer yandan bu 45 bin dolar hikayesi de hakikaten çok yanıltıcı. Yani bunu hani merkez sağ bir partinin, geçmişte ANAP bunu çok yapardı, Özal çok oynardı bu rakamları anlatırken. Hani ANAP veya ona benzer partiler, işte bugünkü bir takım merkez sağ partiler bunun propagandasını yapıyor olsa anlarım ama altı okunda halkçılık olan bir partinin Batı'da 45 bin dolar var palavrasına inanmaması gerekiyor. Yani Batı'da kişi başı 45 bin dolar reel mi? Yani bakın ben size bir veri vereyim. Yani küresel çapta da olmaya başlayan bir durum, Amerika'da olan bu durum, Türkiye'de de benzerini yaşıyoruz. O da şu, bakın Amerika'da %1, yani en kaymak tabakanın %1 elindeki servetin büyüklüğü %50'yi geçmiş durumda. İşte makas bu denli açılmış durumda. Şimdi böyle bir makasta 45 bin dolar kişi başı milli geliri deyip toplam geliri nüfusa bölüp bir gelir elde etmek ne kadar gerçekçi olabilir? Halkçı bir parti açısından bunu ifade etmek. Tamam, sağcı iktidarlar bunları söylesin ama bu gerçek değil. Palavra bu. Halkın <laughs> büyük çoğunluğu o milli gelirin ortaya çıkan tablosundan yararlanamıyor. Daha altında gelirleri var. Bu Türkiye için de geçerli. İşte Türkiye'de de bölüyorlar. İşte şu kadar diyorlar. İyi de normal Çoğunluk asgari ücretle geçiniyor hala. Yani böyle bir Türkiye'deyiz. Dolayısıyla bu kişi başı milli gelir meselesine bu kadar takılmamak gerekiyor. Türkiye'de de benzeri. Biliyorsun Türkiye'de de %1'in serveti %30 küsürleri geçmiş durumda. Yani son rakamı hatırlamıyorum ama 38 falandı galiba. Makas inanılmaz açılıyor. Yani bu da neoliberalizmin sonucudur zaten. Neoliberalizmin merkezi Amerika'da da onu uygulayan işte Türkiye ve benzeri ülkelerde de sonuç budur. Zengin daha zenginleşir, yoksul daha yoksullaşır. Dolayısıyla burada toplam ekonomi büyüklüğünü toplam nüfusa bölerek ortaya çıkan paranın <laughs> herkese dağıldığı gibi bir gerçek yok. Tersine çoğunluğun yararlanamadığı bir pasta artık o. Evet, şimdi bu konuyu çok uzatmayalım. İktisat konusu olarak ele almıyoruz neticede. Dış politika ağırlıklı konuştuğumuz için ve şuraya gelelim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne eğer yeni 8. Genel Başkanı olarak Özgür Özel gerçekten değiştirmek ve değiştirerek de bu yolla iktidar yapmak istiyorsa, öncelikle Kılıçdaroğlu ve onun as takımının yaptığı kimi dünya analizlerini değiştirmesi gerekiyor. Yani bu dünya analizlerini yanlış yapıyor olmalarından kaynaklanan bir sıkıntı var CHP'nin dış politikasında. Dünya gerçekçi bir şekilde elbette analiz edildiğinde tablo çok net. Yani Amerika'nın hegemonyasının zayıflamakta olduğu ortada, Amerika'nın tek kutuplu dünyasının yıkılıyor olduğu ortada, çok kutuplu bir dünyanın kuruluyor olduğu ortada, uluslararası ilişkilerin artık küresel güney lehine geliştiği ortada, Asya'nın yükseldiği ortada, ekonominin küresel merkezinin Asya Pasifik olduğu ve siyaseten de merkeze dönüşmeye başladığı ortada. Dahası Asya'dan Afrika'ya ve Latin Amerika'ya kadar dünyanın büyük çoğunluğunda Atlantikçiliğin zayıfladığı da ortada. Şimdi böyle bir dünya kuruluyor. Bir zamanlar İnönü'nün dediği gibi hakikaten yeni bir dünya kuruluyor. Ve mesele o dünyada Türkiye'de yer alacak mı almayacak mı? Aslında yaptığımız bütün tartışma da bu. Fakat işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kılıçdaroğlu dönemince AKP'ye yönelik Türkiye'yi batıdan koparıyor özetli Atlantikçiliğinin Özgür Özel'in konuşmasında da oluyor olması hakikaten değişimin bu bağlamda en azından olmadığını gösteriyor. Umarız bu yanlıştan dönülür. Biz bu eleştirileri bir yanlıştan dönülebilsin diye yapıyoruz. Ve özetle de şunu söylememiz gerekiyor. Yani bu da aslında 21 yıldır muhalefette kalan, üstelik AKP'nin bu kadar kötü yönetimine kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefette kalabilmesinin bir sonucu olarak söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi AKP'yi Türkiye'yi batıdan koparmakla suçlamak yerine tersine iktidar olabilmek için aslında bu dünya, yeni dünya analizine bakarak Türkiye'yi yükselen Asya'da konumlandırmayı vaat etmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin aslında yeni ekonomik ilişkilere de bakarak doğuda konumlanarak Batı'yla ilişkisini yenilemesi gerekiyor. Bizim bakın Batı'yla ilişkimiz bağımlı bir ilişki. Bu bağımlı ilişkiyi doğuda konumlanmanın verdiği avantajla da bağımlı ilişkiyi Batı'yla devletten devlete, devletten devlete altını çiziyorum, bağımsız bir ilişkiye taşımamız gerekiyor. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin 8. Genel Başkanı iktidar olmak istiyorsa bunu yapması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Evet, daha yani dış politika tabii konuşuyoruz ama Özgür Özel'in bu yaklaşımının yanlışlığının bir önemli göstergesi olarak Amerika'nın Türkiye'yi hangi konularda hedef aldığına ve işte ekonomisinden siyasetine Türkiye'yi nasıl zayıflattığına daha geçmedik bile. Onu da belki ayrı bir programda konuşuruz. Bugünlük bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yayının kuşkusuz CHP'liler tarafından da tartışılması, değerlendirilmesi, itirazları varsa o itirazlarını dile getirilmesi, eleştirilerden yararlanmak isteyenlerin yararlanması için mümkün mertebe bu yayınları da çevrenizde paylaşmanızı rica ediyorum. Hepinize iyi günler.